Kıymetli kardeşlerim, kulak veriniz, dikkat kesiliniz. Bakınız, milyonların sessiz çığlığı duyuluyor. Borç batağına batmış kardeşimin sessiz haykırışları duyuluyor. İş bulamayan üniversite mezunu kardeşimin suskun çığlığı duyuluyor. Madenlerde ölen evlatların ardından gözyaşı döken annelerin sessiz ağıtları duyuluyor. Evine ekmek getiremediği için yıkılan dev misali babaların öfke dolu haykırışları duyuluyor. Ötekileştirilen mazlumların ahları, insanların beyninde örülmek istenen korku duvarlarının satılmış usta ve çırakları duyuluyor. Kardeşlerim, bu korku duvarlarını sessiz çığlıklar yıkacak. Bu korku duvarlarını vicdanlardan yükselen haykırışlar yıkacak. Bu korku duvarlarını ahı olan anneler, evine ekmek götüremeyen babalar, devasa gökdelenlerin dibinde gecekondulara mahkum edilmiş garipler yıkacak. Bu korku duvarlarını Yasinlerin, Burakların ardından yakılan atlar yıkacak. Bu korku duvarlarını hoşgörü, kardeşlik, barış ve saadet dalgası yıkacak inşallah. İnanıyorum, ilk defa zafer bu kadar yakın. İnanıyorum, sallanıyor sarsılmaz zannedilen kibir kuleleri. İnanıyorum, Anadolu'dan, İstanbul'dan bir haykırış geliyor. Bir dip dalga geliyor.